Hı hı.
Takipçilerime bir e, indirimimiz söz konusu olur mu? Peki bunun maliyeti ne olur?
Ee, buluyoruz.
Burada hepsini bulabiliyoruz yani en, en kısa özeti.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle.
Çadır kampı için çadırda neler gerekli, hangi malzemeleri kullanmalıyız?
Dört kişilik de diye söylenen çadırlar aslında tam olarak dört kişilik bir aileye denk gelmiyor.
Evet, onu ben fark ettim. dört kişilik dönüyor ben. Ne olsun istiyorsun'a hoş geldiniz. Tuğba Hanım, bugün neredeyiz?
Bugün Ankara Batıkent'te bulunan Öncü Kamp'tayız.
Bugün Öncü Kamp'ta bir çadır için hangi malzemeler gerekli? Günümüz bütçesine göre ne kadar bir maliyet ayırmalıyız? Bunları sizinle konuşacağız. Buyurun geçelim. Bugün Tuğba Hanım'la beraber Öncü Kamp'tayız. Tuğba Hanım buranın yetkilisi, sahibi. Kendisi bizlere çadır kampı için çadırda neler gerekli, hangi malzemeleri kullanmalıyız veya şu anki bütçemizi ne kadar ayarlamalıyız? Birazcık bunları kendisiyle konuşacağız. Merhaba Tuğba Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir röportajda beraber olduğumuz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim, birazcık kendinizden bahseder misiniz? Öncü Kamp kimdir? Kaç yıllık bir işletme? E, neler mevcut içeride? Birazcık kendinizden bahsederseniz.
Hı hı. Ee, Öncü Kamp iki bin on dokuz yılında kuruldu. Bir aile işletmesi olarak kuruldu. Ee, altı yıldır bu işin içindeyiz. Ee, hem mutfağında hem, e, dışarıda birçok, e, etkinlikte de bulunduk. Ben işletme sahibinin kızıyım esasında.
Hı hı.
Pazarlama tarafında da, e, görev alıyorum.
İşletme sahibi aslında Hasan Bey buranın. Şu an kendisi burada değil ama e, kızıyla e, irtibata geçtik.
Hı hı.
Şu anda da buyurun.
E, ben dediğim gibi daha çok pazarlama tarafındayım. E, onun dışında babam ve kardeşim, e, doğrudan müşteriyle iletişim tarafındalar. E, gelirseniz muhtemelen babam ya da kardeşimle karşılaşacaksınız. Onlar sizinle ilgilenecek. E, bu şekilde.
Evet, bir çadır kampı için peki şu anda neler almamız gerekli başlangıç aşamasında?
E, ekonomik olarak ben size setler önerebilirim. Yani en ekonomik haliyle bir, e, çekirdek bir ailenin yapabileceği bir kamp için bir öneride bulunabilirim aslında.
Tamam. Mesela çekirdek bir aile kaç kişilik çadır almalı?
E, altı kişilik bir çadır almalı. Yani dört kişilik de sö-, diye söylenen çadırlar aslında tam olarak dört kişilik bir aileye denk gelmiyor.
Evet, onu ben fark ettim. dört kişilik dönüyor. Ben yani üç kişi böyle yanlamasına yatıyorsun.
Hı hı.
Evet.
Evet, evet.
altı kişilik çadır dört kişilik aileye ideal.
Evet, altı kişilik, hatta, e, bazı müşteriler sekiz kişilik, on kişilik çadırlar dahi tercih edebiliyor. Dediğim gibi bunlar tercihe ve bütçeye bağlı olarak değişebilen şeyler aslında.
Hı hı.
Ama dediğim gibi en az altı kişilik bir çadırı, e, ilk etapta önereceğim. E, zorlu ve sıkıntılı bir kamp yaşamamanız için.
Hı hı. Başka ne malzeme gerekli?
E, bunun dışında E, bunun dışında mat almanız gerekecek. Yani yerden o soğuğun kesilmesi gerekecek illaki.
Yaz da olsa, kış da olsa bu matı altımıza sermemiz gerekiyor.
Evet, evet, evet. Yaz da olsa, kış da olsa yerden o soğuğun kesilmesi gerekecek ve bunun için kişi sayısınca mat almanız gerekecek.
Diyelim dört kişi aile dört tane mat almamız lazım.
Evet, dört kişilik aileye dört tane mat, yani üç tane mat da e, işinizi görebilir aslında ama dört kişilik dört matı da biz öneriyoruz yine de.
Hı hı. Peki başka?
E, bunun dışında şişme yatak almanız gerekecek.
Bu çok önemli.
Çünkü
Yani rahat etmek istiyorsanız bir şişme yatağı ben öneriyorum yani.
hı hı,
Ben de kamp yapıyorum.
evet.
Mattansa şişme yatak sizi daha bir konforlu kampa e, yönlendiriyor.
Hı hı. Kesinlikle. E, Daha önce şiş, e, matla doğrudan sadece matla yaptığım bir e, kamp deneyimi de oldu benim ve e, şişme yataklı kampa göre kıyasladığımda çok fark ediyor konfor açısından. E, matla gittiğinizde bir daha gitmek istemeyebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim aslında.
Evet, işte ben o yüzden birazcık şişme yatak dedim.
Evet, evet, kesinlikle. E, bunun dışında aydınlatma kamp için çok önemli.
Evet, gece bir ormandayız.
Hı hı.
Ee, çadırımızın içerisinde bir aydınlatma olması lazım. Doğru mu?
Evet, elbette. Çadır içi bir aydınlatma ayrıca dışarıda da yine bazı temel ihtiyaçlarımız olacak elbette. Bunun için de ayrı bir aydınlatma e, tercih etmemiz gerekiyor. Kafa lambası bunun için çok ideal. E, isteğe bağlı el feneri de olabilir.
Hı hı.
E,
El feneri biraz zor oluyor. Ben size söyleyeyim, hani ufak tefek tecrübelerimden yararlanarak kafa lambasını aldığın zaman nereye kafamızı çevirsek orayı görebiliyoruz.
hı hı.
Ama öbür türlü elimizde taşımak zulüm oluyor.
Evet, evet, evet.
Bunların günümüz çağında artık şarjları da mevcut.
Hı hı.
Bir powerbank'te şarj edebiliyoruz.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet, evet. Çokça gelişiyor. Kamp malzemeleri aslında e, yıldan yıla.
Güneş paneli bile var.
Evet, evet, gerçekten.
Yani gündüz güneşe koyuyorsunuz, akşam e, şarj olmuş bir şekilde geri alıyorsunuz.
Siz yeter ki aydınlanmak isteyin. Bir şekilde onun çözümünü buluyoruz.
Burada hepsini bulabiliyoruz yani en, en kısa özeti.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle. Ee, bunun dışında e, aslında bu kadar. Ee, temel olarak bunları aldığınızda e,
Peki bunun maliyeti ne olur?
maliyeti ne olur? altı yedi bin bandında size ekonomik olarak böyle güzel bir set hazırlarız biz.
Yani bizi kamp hayatına başlatabilir ve hayatımızı idame ettirebiliriz.
Evet. Evet, evet, evet. Ve bu zulüm olmayacak bir kamp e, deneyimi yaşarsınız. Çünkü dediğim gibi e, çok zorlu bir kamp deneyiminden sonra kampa karşı da bir ön yargınız oluşabiliyor aslında.
Evet.
Bunu engellemek adına altı yedi binlik böyle bir set e, sizi memnun edecektir.
Aslında Tuğba Hanım şunu söylemek istiyor. Diyor ki ben üç bin liraya da bunu ayarlarım.
Hı hı.
Ama diyor sen üç bin liralık malzemeyle kampa gidersen bir daha diyor onları alırsın bir kenara koyarsın. Kampa falan gitmezsin diyor bir daha diyor.
Evet, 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 evet. Tam, tam olarak bunu söylüyorum.
Doğru mu? Yani rahat konuşun, hiç önemli değil.
<laughs> Tam olarak bunu söylüyorum, evet.
Peki ben şunu isteyeceğim şimdi. Benim e, kanalımı takip eden e, takipçilerim için bir e, iskonto istiyorum sizden. E, ne olsun istiyorsun adına gelip buraya e, alışveriş yapmak isteyen takipçilerime bir e, indirimin söz konusu olur mu?
Hı hı. Hı hı.
Tamam, totalde yüzde yirmilik bir e, indirim sizden gelen müşterimize.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Öncü Kamp'a geldiğinizde Nolsun istiyorsundan geliyoruz dediğinizde yüzde yirmimiz cepte.
Hı hı hı.
Onu aldık. Peki kış şartlarında.
Kış şartlarında. Kış şartlarında bir kere çadırımız e, değişmek zorunda. Kış şartlarına özel dört mevsim bir çadır ya da e, daha ekonomik versiyonu çadır artı branda seçebiliriz. Dediğim gibi kış şartlarında çadır çok önemli. Ya e, dört mevsim şişme bir çadır tercih edebiliriz.
Hmm.
Arkamızda gördüğünüzde yine dört mevsim bir çadırdı.
Bu kaç kişilik?
E, bu altı kişilik bir çadır.
Soba da kurabiliyoruz.
Tabii soba çıkışları elinde var.
Görüyorum şu an içeride soba var. Birazdan zaten size e, arka planda ben burayı tanıtacağım, göstereceğim. Bu çadırı da tanıtacağım. Evet.
E, ya da daha ekonomik, yani üç mevsim bir çadır da alıp yanına bir branda ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de yine kış şartlarına, e, kış şartları için bir koruma sağlayabilirsiniz.
Hı hı.
E, bunun dışında çok iyi bir uyku tulumu gerekecek.
Eksi kaç?
Eksi on beş yirmi derece, eksi on beş dereceden aşağı e, bir uyku tulumunda giderseniz hiç hiç e, memnun kalmayacaksınız. Eksi on beş, eksi yirmi derece şart. Mutlaka öyle bir uyku tulumu tercih etmelisiniz.
Bunları ısrarla soruyorum çünkü hani ben biliyorum ama şimdi belki de birisi açacak, izleyecek, diyecek ya ben ilk defa başlayacağım.
Hı hı.
Ne gerekli?
Hı hı, hı hı.
Ne alabilirim? O yüzden ben detaya giriyorum.
Evet, evet. Ee, bunun dışında soba. Soba alırsanız hem e, aslında çadırın içinde yeme yemek kısmını da halledersiniz. Yani çadır dışına bu işi taşımadan çadırın içinde kuzineli bir sobayla bu işi halledebilirsiniz.
Hı hı. Bu katlanabiliyor değil mi?
Tabii portatif, e, çoğu ürünümüz zaten portatiftir bizim.
Hı hı. Katlanabilenden. Evet.
E, bunun dışında mat şişme yatak e, ve ayrıca aydınlatma aynı şekilde burada da geçerli.
Aynen.
Bunları da size.
Çadırın içerisine ve kafa lambası gene burada geçerli.
Hı hı, bunlar geçerli şeyler. Bunlar zaten en temel, en olması gereken şeyler. E, maliyet olarak da eğer dört mevsim bir çadır e, tercih ederseniz yirmi yirmi beş bin bandında sizi kış şartlarına uygun bir e, setle uğurlarız buradan.
Şimdi şurada şu anlaşılabilir. yirmi beş bin bandında sadece çadır değil, doğru mu?
Evet, bu söylediğim, evet, set haliyle.
Set. Heh. Şimdi yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Çadır sadece yirmi yirmi beş bin bandında değil. Kış için tüm ihtiyaçlarınızı gidebilecek bir malzemeleriniz yirmi yirmi beş bin bandında.
Hı hı. Hı hı.
Yani sizi rahat ve konforlu bir şekilde kamp yapmanızı sağlayacak malzemelerimiz.
Evet. Hı hı. Ee, bir önerim daha olmuştu. Çadır artı branda önerisi.
Hı hı.
Ee, eğer bu şekilde tercih ederseniz de bunu e, on on beş bin bandına kadar da çekebilirsiniz bu maliyeti.
Peki brandanın bize faydası ne olacak? Bir tık da ondan bahsederseniz.
Branda sizi e, kardan, yağmurdan, güneşten koruyacak.
Güneşten koruyacak.
<laughs> Yani aslında biz brandayı yaz için de öneriyoruz.
Evet. Hı.
Sadece şart olarak e, size bunu söylemedim ama brandanız her zaman olsa iyi olur aslında. Bir kampçı, kampçı hayatı için brandayı her zaman e, bulundurabilirsiniz.
Peki e, sizin önerebileceğiniz var mı? Yani e, şu da olsa iyi olabilir diyebileceğiniz bir şey.
Şu da olsa iyi. Ya aslında bunun sınırı yok.
Değil mi? Ben şimdi aslında oraya geleceğim.
Evet.
Bu yüzden Tuğba Hanım'ı birazcık köşeye sıkıştırdım soruda. Bunun sonu yok. Doğru mu?
Evet.
Yani şimdi yüz elli bin liraya da bir çadır kampı kurabilirsiniz.
Hı hı.
E, yirmi bin liraya da bir çadır kampı kurabilirsiniz. O yüzden dolayı e, orta segmentlerde de e, yirmi yirmi beş bin bandında bir kış kampına çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz.
E, dediğim gibi ya çok farklı segmentli ürünlerimiz var aslında kamp işin içine girdiğinde. E, bu en nihayetinde bir hobi ve e, hobiyi insanlar farklı şekilde e, gerçekleştirebiliyor bu hobiyi.
Hı hı. Aslında çok lüks aramamak lazım.
Evet.
Amaç kamp mı? Evet. Amaç dağda böyle sessizliği, huzuru bulmak mı?
Hı hı. Hı hı.
Evet. Ya aslında çok da e, üst segmentlere çıkmamak lazım diye düşünüyorum. Tabii bu hani e, değişir kişiden kişiye ama benim düşüncem bu.
Tercih. Evet, evet. Hı hı. E, aynı şekilde.
Benim il dışından takip eden takipçilerim de var.
Hı hı.
Buraya aradığında kargoda yollayabiliyor muyuz?
Tabii ki. E F T.
Yani ürünlerimizi güzelce sarıp bir şekilde e, kargoyla teslim edebiliyoruz.
Evet, evet, evet. Kargoyla da gönderiyoruz. E F T, havale e, ve kredi kartı seçeneklerimiz de mevcut.
E, şöyle e, siz ürünü beğendiğiniz takdirde aramanız yeterli oluyor. Buradan ürününüz paketleniyor. Paketlendiği gibi de kargoyla size gönderilebiliyor. Yani güven açısından hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ben buna kefilim.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ne olsun istiyorsun ha? Hoş geldiniz. Yok böyle girmeyeyim, orada girdim. Bir kamp için ne gelir ge- Vay arkadaş.
Hayır ben e, yakış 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 yakış.
Çadır için. Vay arkadaş takıldım ya. Tekrar ediyorum. Bugün öncü başlıyorum.
Ben de buranın sahibi e, diyebilirim kendime. E, sadece aile... Saçmaladım şu an.
Oraları keseriz.
Tabii efendim.
Baştan alıyorum. Takıldığın yerde şey yap.
Baştan almayalım da <laughs> oradan mı keselim?
Şey yap yani e, takıl, hiç önemli değil, doğal olacak. Bak şimdi ben bunu ön çekim yaptım, sana söylemedim. Tamam mı?
Hı hı.
Konuşma bu şekilde olacak Tuğba.
Yeter lan yeter!
Tamam, ben bunu kaydettim.
Hı hı.
Tekrar baştan alacağım. Çok gergin gözüküyorsun.
Gergin mi gözüküyorum?
Evet.
Hala mı gergin?
Evet.
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Burayı kamera arkası yapıyorsun geçmişe.
Bunları yapmıyoruz. <laughs> Hayır, şunları almıyoruz.